Evet, dün öğleden sonra saatlerine siyasetteki gelişmeler damga vurmuştu. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in altılı masadan kalkma kararının ardından C H P bugün M Y K toplantısında bir araya geliyor. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu M Y K öncesi C H P'li Büyükşehir Belediye Başkanlarıyla bir araya geldi. O görüşmede neler oldu ve M Y K toplantısında neler konuşulacak? Haber Global muhabiri Saliha Çolak'tan alacağız. Saliha.
Evet, Meral Akşener'in, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in masayı sert ifadeler, ifadelerle suçladığı o konuşmasının ardından e, gözler iki Büyükşehir Belediye Başkanı'na çevrilmişti. Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş. Onlar ilk değerlendirmeyi dün akşam Ankara'da yaptılar, bir araya geldiler. E, Mogan'da belediye tesislerinde ve sosyal medya hesaplarından Kılıçdaroğlu'nun ve masanın yanında olduklarını vurguladılar. Ve e, bugün de e, dün akşam Ankara'ya gelemeyen e, tüm belediye başkanlarıyla birlikte, Büyükşehir Belediye Başkanlarıyla birlikte genel merkeze geldiler. Tabii Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı, yıkım devam ediyor. E, yıkımın sonuçları devam ediyor. O yaraları sarmaya çalışıyorlar. O neden, o nedenle burada değil, onun dışında on Büyükşehir Belediye Başkanı Genel Başkan Kılıçdaroğlu ile bir fotoğraf verdiler. Desteklerini yinelediler. Peki C H P Genel Merkezi'nde e, neler konuşuluyor? Bundan sonraki sürece ilişkin ne bekleyelim? E, bu noktada tabii e, hala müzakere şansı olduğuna işaret ediliyor. E, yöneticilerle konuştuğumuzda temkinliler, dikkatliler, bizden bir açıklama gelmeyecek e, deniliyor. E, burada özellikle Akşener'in e, dile getirdiği e, o ifadelere tepki olsa da buna aynı şekilde karşılık vermeme kararı var. Pazartesi gününe kadar ortamı yumuşatma, yeniden arka kapı diplomasisiyle, görüşmelerle müzakere kapılarını açma gayreti var diyebiliriz. İşte o nedenle e, özellikle Akşener masaya e, noter masası e, dese de, ne kumar masası ne noter masasında olmayız dese de e, sert ifadelerle aynı karşılığı vermeme eğilimi öne çıkmış durumda. E, zira burada e, seçimi kazanmalıyız iddiası bu çerçevede e, masanın yeniden altılı masa olarak yoluna devam etmesi için eğer bu noktadan bir dönüş gerçekleşirse e, bunu sağlamak için e, varsa hala bunun bir şansı, bunu yakalamak için çabalar sürüyor. Bu çerçevede e, burada Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun dün itibariyle, dün akşamdan bu yana e, Akşener'le görüşeceği yönünde söylentiler vardı. Başkent kulislerinde o beklenti devam ediyor. Henüz netleşmiş, kesinleştirilmiş bir randevudan söz edemeyiz. Ancak bir e, görüşme beklentisi var. Bunu ifade edelim, altını çizelim. Zira pazartesi gününe kadar, altı Mart randevusuna kadar altılı masanın, ki o randevunun altında, o bildirinin altında Meral Akşener'in de ismi, imzası vardı. E, o masadan kalktıktan sonra Genel İdare Kurulu ile yaptığı değerlendirmeler sonucunda Burada e, anketle e, adayın, ortak adayın belirlenmesine e, destek bulamadığı gerekçesiyle e, neredeyse masadan kalkma anlamına gelen sert ifadelerle bir açıklama yapmıştı. Tabii aslında diğer taraflara, masanın diğer taraflarına sorduğumuzda onlar da tabii toplantılarına devam ediyorlar. Bugün e, şu dakika itibariyle Deva Partisi'nde başkanlık kurulu toplanıyor. E, aynı zamanda akşam da saat on yedide e, beşli olarak masa yeniden toplanacak. Liderler bu durumu bir değerlendirecekler. E, ne oldu, bundan sonra ne olabilir, ne yapalım, strateji belirlemeye çalışacaklar. E, ancak dediğimiz gibi e, görüşmelerin sürmesi, e, masanın dağılmaması noktasında e, talepler var, e, istekler var. Cihan Paçacı İYİ Parti Genel Başkan Yardımcılığından ayrılmıştı. Kılıçdaroğlu'nun adaylığında eğer diretilirse masanın e, dağılabileceği noktasında Bülent Kuşoğlu'nun C H P Genel Başkan Yardımcısı onun açıklamaları vardı. Onun ardından benzer açıklamalar İYİ Parti tarafından, Cihan Paçacı tarafından ifade edilince ve masa bundan rahatsız olunca Paçacı ayrılmıştı. Dün akşam itibariyle görevine yeniden döndü. Kurumsal iletişimden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak ve onun açıklamaları var. Aslında o da bu süreçte masanın devamından yana seçimi kazanma hedefiyle hareket etmek gerektiğinin altını yeniden çizdi. Tabii masanın devamı ifadesi yok ancak seçimi kazanmalıyız, hedefimiz bu olmalı e, şeklinde açıklamaları oldu. Tabii bu süreçte bir önemli başlık daha var. Bundan sonra ne olacak diye sorulduğunda bu e, ihtimal dahilinde mi, masada mı diye sorduğumuzda henüz bunun net yanıtı yok. Cihan Paçacı da bu soruya şimdilik e, bu konuda bir karar alınmadı, bir netlik yok diye yanıt veriyor. O da nedir? Akşener Cumhurbaşkanı adayı olabilir mi? Bu noktadan itibaren e, zira bu süreç bu, bu noktaya gelene kadar Akşener başbakanlık iddiasını ortaya atmış, aday olmayacağım demişti ve e, masadan bir ortak aday çıkması için çalışacağını vurgulamıştı. Ancak eğer masa dağıldıysa bu dakikadan itibaren tabii pazartesi gün beklenecek, onu vurgulayalım. E, tüm partilerin, tarafların kulislerinde buna işaret ediliyor. E, bu çerçevede o noktadan sonra Akşener'in adaylığı yeniden gündeme gelebilir mi? O soru şimdiden tartışılmaya başlandı. Tabii e, başbakanlık iddiasını önceden ortaya koymuştu. Evet, ancak koşullar değişti. E, zira e, Akşener'in hem E, altılı masada e, masadan e, kalkmak istediği ve Davutoğlu ve e, Karamollaoğlu tarafından masada e, masaya yeniden davet edildiği ve bildiriye imza attığı o toplantının ardından e, sabah üçe kadar gerçekleşen e, görüşmelerde e, orada atılan sloganlar hem de dün genel merkezden ayrılırken meşaleli bir e, kutlama şeklinde bir uğurlama yapılması kendisine e, hem desteği vurguluyor hem de bu anlamda e, Cumhurbaşkanı adaylığına doğru gidebileceği yönündeki e, beklentileri de güçlenen, güç, e, güçlendiren tablolar vardı. E, bu arada tabii Saadet Partisi ev sahibi bu akşam saat on yedide beşli olarak masayı toplayacaklar. Ee, Saadet Partisi kanadına sorduğumuzda ise aslında Akşener'in e, Genel İdare Kurulu'yla görüşüp, yetkili kurullarıyla görüşüp itirazları alıp pazartesi gün masaya getirmesini beklediklerini, belki o aşamadan sonra e, yine e, güçlü bir tonda bir açıklama yapabileceğini, beklentilerin bu yönde olduğunu ifade ettiler. Çok şaşırdık dediler. Özellikle tona, özel, özellikle ifadelere. Çünkü burada e, ne kumar masası ne noter masası, bizi noter masasına benzetmesi çok büyük bir haksızlıktı. Anlam veremedik bu çıkışa dediler. Dolayısıyla pazartesi gün o masaya Meral Akşener oturacak mı, gelecek mi diye sorduğumuzda en azından Saadet Partisi tarafı, yani ev sahibi, biz kimseye gelmeyin demeyiz, kapımız açık, ancak o ifadelerden sonra nasıl gelecek biz de bekliyoruz dediler. Ee, biz bugün burada an itibariyle C H P Genel Merkezi'nde gelişmeleri takip ediyoruz. M Y K toplantısı, M Y K toplantısında yeniden değerlendirilecek. Zira Kılıçdaroğlu daha önce M Y K üyeleriyle bir araya geldiğinde, tabii Ankara'ya gelenler, bir araya gelebilen üyeler vardı. Bugün olabildiğince geniş bir kadroyla toplanıp burada daha genel bir değerlendirme yapacaklar. Ancak dediğimiz gibi burada hassasiyet, süreci sekteye uğratacak sert ifadelerden, açıklamalardan kaçınan dikkatli bir tutum göze çarpıyor. Bundan sonraki süreçte de en azından pazartesine kadar böyle bir tutum sergileyecekler. E, açıklamalar o yönde. Buradaki atmosfer o yönde. Dolayısıyla hala masanın devamından ortak aday belirlenmesi e, noktasında çabaları sürdürmek için e, ortamı daha da gerecek bir tutum sergilenmeyecek diyebiliriz. E, Biz C H P'de gelişmeleri takip ediyor olacağız. Akşam da Saadet Partisi'nde beşli olarak masa toplanacak. Orada da yine gelişmeleri takip ediyor olacağız.